Arkadaşlar, bugün yanımda Berat var. Berat'la beraber blok tahmin etmece oynuyoruz. Evet Berat, içinden bir şey tut, tamam mı? Sakın söyleme. Ee, ben de bir şey tutuyorum.
Tamam.
Hmm. Tamam, tuttum. Evet, ilk önce e, ben sana soruyorum. Rengi beyaz renk şey blo, blo, bloğunda beyaz renk var mı?
Hayır.
Çok kötü bir soruydu. Yok, beyaz bu da sayılıyor. Bu sayılıyor mu beyaza baksan be?
Bakıyorum hemen.
Bu.
Bu gri.
Tamam, sayılmıyor. Bir tane gitti. <laughs> Tamam, evet sen sor. Bir tane soracaksın. İkisinden biri.
Siyah.
Siyah var.
Tamam.
<laughs> Oha!
Şu siyah. Şu siyah. Tamam.
Evet, benim sana sorum. Bunu madenden buluyoruz. Bu blo blo.
Ee, hayır.
Hayır, madende bulmuyoruz.
Bloğun mor bir renk var mı bloğunda?
Hayır.
Tamam.
Ee, bloğunun bloğunda gri renk var mı? Gri.
Ee, yok hayır.
Yok, tamam. Gri başka gri var mı? Tamam, gri. Sonra da şöyle tamam.
Bloğun tamamen siyah mı blok mu?
Tamamen denilmez. Ama siyah. Siyah. Siyah bir renk.
Tamam.
Evet.
Ben bir tahmin yapabilir miyim?
Sorumdur. Ay dur, hayır, ilk ben ben sormam lazım.
Tamam.
Senin bloğun nedirden bulunuyor?
Ee, bloğun nerede bulunduğunu bilmiyorum ama evet diyebilirim. Yani Nether'a benziyor.
Tamam, Nether'a benziyor o zaman. Bam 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 bam. Hem dur, bu değil mi? Evet.
Bloğun siyah yün mü?
Evet.